Merhaba, İngilizce B bir B iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte üzerine çokça konuşulan ve herkesi inan, e, herkesi ilgilendirdiğine inandığım önemli bir konuyla ilgili bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına ayrıca İngilizce kurslarımın da linkini bırakacağım. A bir A iki seviyesinden C bir C iki de dahil olmak üzere en alt seviyeden en üst seviyeye kadar İngilizce konuşma, yazma, cümle kurma, Y D S İngilizce sınavına hazırlık da dahil olmak üzere çok çeşitli konularda ve çeşitli seviyelerde kurslar var. Mutlaka size de lazım olanı vardır aralarında. Arzu edenler gidip o kurslar üzerinden, o kurslardan da istifade edebilirler link üzerinden giderek. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde. Do we really need vitamin supplements? Gerçekten vitamin desteklerine ihtiyacımız var mı? Takviyelerine de diyebiliriz. Gerçekten supplement o anlamda vitamin takviyelerine ihtiyacımız var mı? The human body, insan vücudu, needs vitamins, vitaminlere ihtiyaç duyar, and minerals ve minerallere ihtiyaç duyar. For healthy skin, bones and the immune system, sağlıklı cilt, kemikler ve bağışıklık sistemi için. But our bodies, ama vücutlarımız, can't make most of these vitamins. Bu vitaminlerin çoğunu üretemez, vitamins and minerals naturally. Bu vitaminlerin ve minerallerin çoğunu doğal olarak üretemez. Make o anlamda. So we must get them from food. Dolayısıyla bizim bunları besinlerden, biz bunları besinlerden almalıyız ya da besinlerden almamız gerekir. A balanced diet, dengeli bir beslenme düzeni. Diyet, diet kelimesi İngilizce'de beslenme düzeni anlamında kullanılır. Usually gives us, genellikle bize verir. All the vitamins we need, ihtiyacımız olan bütün, bütün vitaminleri verir. But many people, ama birçok insan, don't eat enough healthy foods, yeterince sağlıklı yiyecekler yemezler. Amaç bildiren geliyor. Ne için? To meet these needs, bu ihtiyaçları karşılamak için. Tırnak içerisinde bir ifade var. Bakalım kim söyleyecek bunu, daha sonra gelecek ismi. The average American, ortalama bir Amerikalı, is eating half of the fruits and vegetables that are recommended. Tavsiye edilen meyve ve sebzelerin yarısını yiyor. Bess Dawson Hughes, a professor at Tufts University, Tufts Üniversitesi'nde bir profesör olan Bess Dawson Hughes told the B B C, B B C'ye böyle söyledi.
So if you are leaning in that e, direction, dolayısıyla eğer siz leaning e, eğilim göstermek demek, siz bu istikamette, bu yönde eğilim gösteriyorsanız, then o zaman you are probably missing out on some essential nutrients. Miss out on, bu hepsi birlikte kaçırmak anlamında, bazı e, hayati ya da gerekli, essential o anlamda besinleri kaçırıyorsunuz. To fill these gaps, bu boşlukları doldurmak için many people turn to supplements. Turn to yönelmek anlamında, birçok insan takviyelere yöneliyor. In fact, aslında ya da gerçekte, more than seventy percent of Americans, Amerikalıların yüzde yetmişinden fazlası, say söylüyorlar, they take a vitamin or mineral supplement regularly, düzenli olarak bir vitamin ya da mineral desteği aldıklarını. And the global supplement industry, ve küresel takviye endüstrisi, is now worth, şimdi değerinde, ne değerinde? Over thirty-two billion dollars a year, yıllık otuz iki milyar doların üzerinde, üzerinde bir değerde. Over, üzerinde anlamını veriyor. But research also suggests that, ama araştırma aynı zamanda gösteriyor ki ya da ileri sürüyor ki, certain supplements, belli takviyeler, may not deliver the benefits people expect, insanların umduğu, beklediği faydaları sağlamayabilir. Deliver burada teslim etmek, es- esas e, fiilin anlamı. Burada o faydayı teslim etmek, yani o faydayı sağlamak anlamında. One study with four hundred fifty thousand participants, dört yüz elli bin katılımcılı bir araştırma, found buldu, neyi buldu? Multivitamin use, çoklu vitamin kullanımının, did not reduce, düşürmediğini buldu. Neyi? The risk of heart disease or cancer, kalp hastalığı ya da kanser riskini düşürmediğini buldu. Another study, bir diğer çalışma, followed nearly six thousand men for twelve years, on iki yıl boyunca altı bin erkeği izleyen e, diğer bir çalışma, and found that multivitamins didn't prevent problems like memory decline or slower thinking. E, şöyle bir diğer çalışma on iki yıl boyunca e, altı bin erkeği izledi and found ve şunu buldu ki multivitamins did not prevent, çoklu vitaminler, multivitaminler ya da problemleri engellemiyordu. Like gibi, ne gibi? Memory decline, hafıza kaybı, or slower thinking ya da e, düşünmede yavaşlama gibi problemler.
The bigger concern, daha büyük bir endişe e, ya da asıl endişe olarak da burayı çevirebiliriz. Is taking too many supplements, aşırı takviye almak. As çünkü this can be dangerous, bu tehlikeli olabilir. Too much vitamin A, aşırı vitamin A vitamini can cause serious health problems, ciddi sağlık problemlerine neden olabilir. And in extreme cases, ve aşırı vakalarda death, ölüme neden olabilir. And taking too much vitamin E ve aşırı E vitamini alınması has been linked, ilişkilendirildi to a higher risk of having a stroke, daha yüksek bir stroke, e, felç demek, felç riskiyle ilişkilendirildi. Still, yine de that doesn't mean supplements are always a bad idea. Bu takviyelerin her zaman kötü bir fikir olduğu anlamına gelmez. For example, örneğin vitamin D, vitamin D helps, helps keep our bones healthy and strong. Kemiklerimizi sağlıklı ve güçlü tutmaya yardımcı olur. Our bodies can make vitamin D from sunlight. Vücutlarımız güneş ışığından vitamin D sağlayabilir ya da üretebilir. But people who don't get much sun, ama fazla gün ışığı almayan kişiler, especially in winter, bilhassa özellikle kışın, may benefit from taking vitamin, vitamin D supplement, D vitamini takviyesi almaktan fayda sağlayabilirler. Even so, yine de even so anlamda most experts agree, uzmanların çoğu hemfikir. The best way to get vitamins is from food. Vitaminleri almanın en iyi yolu besinlerden. Supplements can help in some cases. Bazı durumlarda takviyeler yardımcı olabilir. But having a healthy diet is best. Ama sağlıklı bir beslenme düzenine sahip olmak en iyisidir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın istiyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.